Ruhuma katre katre ateş sürdüler. İçimde sönmeyen meşaledir aşk. Fakat istemem ki sönsün mahşere kadar. Yüreğimi alev alev sen yaksan yeter. İçimde çağlayanlar, ırmaklar coşar. Bir küçük damla olup sen aksan yeter. Kalbimin kapanmayan şu kapısından bir selamlık olsa da sen baksan yeter. Bir gün kimsecikler olmazsa eğer, bana senin aşkınla bir de sen yeter. Kavuşmak ümitsiz hayalse eğer, arada bir fikrime gelsen de yeter. Belki hiç değmeyecek elin elime. Belki görmeyeceğim yüzünü dünya gözüyle. Fakat kalbimden geçeni hissedip şöyle, yürekten, gönülden bir sevsen yeter. Uğramasın gönlüne bir nokta keder. Ağlatmasın seni, üzmesin kader. Bir gün bu alemden göçersem eğer, kimseler gelmezse sen gelsen yeter. Sen gelsen yeter. Sen gelsen yeter. Sen gelsen yeter.